Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz namaz kılarken hançerlendiği gecenin sabahında sabah namazına kalktı. Oğlu Abdülaziz, babacığım yaran daha taze, iyileşince namaz kılsan olmaz mı dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, bilmez misin namazı terk edenin İslam'dan nasibi yoktur dedi ve namaza durdu. Namaz esnasında dikişleri bir bir patlıyordu. O bunu hissetmiyordu bile ve namazını kıldıktan kısa bir süre sonra şehit oldu. Allah'ın rahmeti ve selamı onun üzerine olsun.